Arkadaşlar merhaba. Yine bir macerayla karşınızdayım. Montana'yı sabah uçurdum biliyorsunuz. Yağmura yakalanmıştı, ertesi gün geldi. Sabah uçurdum. Zar zor yerine indirdim. Takla arasında arttırmış. Bitkin halde ama ara vermek istemedim. Çünkü e, kendini dolduracağını biliyorum. Doldurursa kendini hiç bastıramam. Çünkü bayağı hararetli bir kuş. Sabah uçurdum, zar zor bastırdım neyse. Şimdi akşamüstü kuşları yemlerken perdane almış, ayağını kaldırmasıyla, hafiften kanat çırpmasıyla ayağını kesmesi bir oldu. Uğraşıyor gelmek için, bir saattir de uğraşıyor. Ama yani çok zorlanıyor hayvan. Yani mahvoldu. İki gündür gerçekten mahvoldu. Umarım bastırırım. Yine yoksa bu sefer kesin kaybederim gibime geliyor. Şuraya kadar geliyor. Nizami oynuyor. Ama artık yani hayvan bitmiş yani. Gelmek istemiyor. Zorla inmek için geliyor yani. Gücü yok, enerjisi yok. Bakın şu anda avare avare geziniyor. Kendini toparlayıp da gelmeye çalışıyor. Heh, şimdi geliyor. Bakalım ne kadar cesaret edecek. Geliyor. Hadi bakalım. İnşallah iner. Yok. Arkadaşlar hava iyice kararmaya başladı. Maalesef ortada yok. Bastıramadık yani. Bir iki kere daha geldi. Denedi ama yok. İnşallah sabaha çıkar gelir, ne diyelim yani.